Allah diyor ki namaz kıl, kılmıyoruz. Allah diyor ki zekat ver, vermiyoruz. Allah diyor ki hacca git, kuvvetimiz, malımız, mülkümüz Allah'ın bize bahşettiği nimetler olmasına rağmen gitmiyoruz. Allah diyor ki oruç tut, tutmuyoruz. Mesela size bir doktor dese ki sigara içme, içiyorsun. Ya yapamıyorum diyorsun. Ama dese ki oruç tutma, hocam doktor demiş oruç tutma. O yüzden tutmuyorum, fidye veriyorum, kefaretini veriyorum deyip kendimizi kandırıyoruz. Allah diyor ki içki içme, içiyoruz. Allah diyor ki kumar oynama, oynuyoruz. Allah diyor ki zina yapma, haşa cemaatten zina yapıyoruz. Allah diyor ki hırsızlık yapma, kul hakkı yeme, hırsızlık yapıyoruz. Kul hakkı yiyoruz. Allah diyor ki ey kulum bana bir adım yaklaş, sana 10 adım atarım diyor. Biz Allah'a bırakın bir adımı bir karış bile atmıyoruz. Allah diyor ki ey kulum sana helal kıldığım şeyler senin menfaatinedir. Haram kıldığım şeyler senin zararınadır. Ey kulum bunları yapma. Biz helalleri bırakıp haramlara bulaşıyoruz. Değerli Müslümanlar, elbette aramızda mal mülk sahibi olanlar vardır. Elbette mal mülk bir ihtiyaçtır. Bir araçtır. Huzurun, saadetin oradan gelmediğini anlıyoruz. Bakın değerli Müslümanlar, hepimiz görüyoruz değil mi? Dünyanın bozgunculuğunu, zalimlerin, mazlumların üstüne üşüştüğünü hepimiz görüyoruz. Ve Türkiye Müslüman bir ülke olmasına rağmen belki %10 doğru dürüst namaz kılmıyor. Yani diyelim Türkiye'de 100 milyon insan varsa 10 milyonu ancak ve ancak, bu da büyük bir rakam, 10 milyonu ancak ve ancak 5 vakit namazını doğru dürüst kılıyor. Müslüman bir ülke sözde. Ama bu %10'un içinde bile 5 vakit namazını kılıyor. Ama haram yer desen içinde var.
Günahlar saymıyorum, yaptıkları günahları içinde var. Yani uzun lafın kısası, biz Allah'a nankörlük yapıyoruz. Allah hala bize yağmuru yağdırıyor. Allah hala bizlere rızkı verdiriyor, veriyor. Geçen yağmur yağmadı mı burada? Türkiye'de yağmur yağmadı mı? Düşünün, bunca nankörlüğümüze rağmen Allah hala bize rahmet yağdırıyorsa, işte bu da Allah'ın büyüklüğündendir. Allah'ın çok rahmet sahibi oluşundandır. Düşünün, sizin bir işçiniz var. Size her gün nankörlük yapıyor. Onu işe alır mısınız? Almazsınız, kovarsınız. Bir oğlunuz var, kanınızdan, canınızdan onu büyütmüşsünüz. Size her gün nankörlük yapıyor, sizi rezil ediyor. Onu eve alır mısınız? Almazsınız. Hatta ölmesi için beddua edersiniz. Değil mi? Teşbihte hata olmaz. Rabbimiz onca nankörlüğümüze rağmen hala bize rahmet yağdırıyor.